Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda paralel bağlantı ve seri bağlantı arasındaki farkı gözetleyebileceğimiz bir deney yapacağız arkadaşlar. Paralel bağlantı nedir? Seri bağlantı nedir? Nasıl bağlanır? Bunları anlatmaya çalışıp uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz arkadaşlar. Öncelikle paralel bağlantı yaparak ampullerimizi yakalım ve önce paralel bağlantı yaptığımızda ışık şiddetini ve çalışma biçimini göstermiş olalım. Bunun için arkadaşlar nötr faz, nötr faz, nötr faz olarak duyularımızın klemenslerini numaralandırdık. yüzer wattlık ampul taktık ve iki yüz yirmi volt uygulayacağımız bir klemens bağlantımız var. Öncelikle paralel bağlantıdaki mantık nötrler birleşir, ana nötre girer, fazlar birleşir, ana faza girer arkadaşlar. Bunun için bize kahverengi bir kablo ve diğer lambaya aktarabileceğimiz yine bir kahverengi kabloyu ikisini birbirine bağlayıp faz kısmından birinci duyumuzun faz klemensine girdikten sonra atlamamızı yapacağız. İkinci duyumuzun fazına gir-, gireceğiz ve ikinci duyumuzun fazından çıkıp üçüncü duyumuzun fazına gireceğiz arkadaşlar. İkinci duyumuzun fazına atlamamızı yaptıktan sonra son olarak da üçüncü duyumuzun fazına atlamamızı yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü duyumuzun da fazını bağladıktan sonra ana fazımızı klemensimize, e, verelim ve faz devresi tamamlanmış olacak. Sıra geldi nötre arkadaşlar. Paralel bağlantı yapabilmemiz için fazlarımızı birleştirip fazımıza girdik. Nötrlerimizi birleştirip şimdi nötrümüze gireceğiz. Bunun için de mavi bir nötr kablosu ihtiyacımız var ve bundan yine aynı şekilde ikinci duyumuza atlamamız için bir birbirine ek yapıyoruz ve birinci lambamızın nötr klemensine girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. İkinci lambamızın nötründen üçüncü lambamızı atlamamız için yine bir kablo daha birbirine ekliyoruz ve ikinci duyumuzun nötr klemensine girişimizi yapıyoruz. Son olarak da yine üçüncü duyumuzun nötr klemensine nötr kablomuzun girişini yapalım ve ana nötrümüzü de klemensimize bağlayarak nötr devremizi de tamamlamış olalım arkadaşlar.
Evet, şu anda paralel devremizi tamamlamış bulunmaktayız. Tekrar anlatayım arkadaşlar. Ana fazımız, birinci lambamızın fazı, ikinci lambamızın fazı ve üçüncü lambamızın fazı birbirine bağlantılı bir şekilde ana fazımıza bağladık. Nötrümüz ise yine aynı şekilde üç duyumuzun nötrünü birbirine bağlayarak ana nötrümüze bağladık arkadaşlar. Burada anahtara bastığımızda üçünün ışık şiddeti de aynı yanacaktır arkadaşlar. Çünkü buradaki faz birinci duyumuza, ikinci duyumuza, üçüncü duyumuza aynı kablo üzerinden gittiği için eşit miktarda gidecektir. Yine nötrümüz de aynı şekilde eşit miktarda gidecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi anahtarımıza basıp lambalarımızın ışık şiddetini gözlemleyelim ve üçünün de aynı şiddette ve aynı parlaklıkta yanmış olduğunu göreceğiz. Çünkü buradaki iki yüz yirmi voltu direkt birinci duyumuza, ikinci duyumuza ve üçüncü duyumuza eşit miktarda dağıtmış olduk. Bunun sebebi ise buradaki fazı birinci lambanın fazı, ikinci lambanın fazı, üçüncü lambanın fazına direkt giriş yaptığındandır arkadaşlar. Ve nötrümüz de yine aynı şekilde direkt girdiği zaman ampulümüzün bir bacağına nötr, diğer bacağına faz vermiş bulunmaktayız ve yüz wattlık ışık şiddetini eşit miktarda almış bulunmaktayız arkadaşlar. Biraz sonra seri lambaya bağladığımızda ışık şiddetinin paralel bağlantıya nazaran düştüğünü göreceğiz arkadaşlar. Çünkü bu devrede direnç kendi öz direnci vardır arkadaşlar. Ama seri bağlantıda üçünün üzerinden toplam geçen direnci aktaracağı için, çekeceği için, direnç göstereceği için ışık şiddetinde düşme olacaktır. Akıma gelirsek eğer arkadaşlar, akım paralel devrelerde her kolda aynıdır. A noktasındaki akım ve B noktasındaki akım, C noktasındaki akım ana koldan gelen akıma eşittir arkadaşlar. Paralel bağlantılarda gerilim birinci ampulde, ikinci ampulde ve üçüncü ampulde birbirine eşittir ve aynıdır arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi buradaki fazı direkt birinci lambanın fazına, buradaki fazı direkt ikinci lambanın fazına, yine buradaki fazı direkt üçüncü lambanın fazına bağlamış olduğumuz için nötr de aynı şekilde bir, iki, üçüncü lambamızın e, nötr bacaklarına direkt verdiğimiz için e, gerilimde de bir düşüm olmayacak. Burada da iki yüz yirmi, burada da iki yüz yirmi, burada da iki yüz yirmi voltu ölçtüğümüzde görebileceğiz arkadaşlar.
Paralel bağlantılarda e, arkadaşlar e, ampullerden birini gevşetelim. Yani ampullerden bir tanesi patlamış oldu arkadaşlar. Ama görmüş olduğunuz gibi diğer iki ampul çalışmaya devam edecektir. Seri bağlantılarda ise ampullerin bir tanesi patladığında diğer ampuller de yanmayacaktır arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi üzerinden birbirinden geçiş yapacaktır. Ama paralel bağlantılarda girişteki voltajı direkt ampullerimize ayrı ayrı uyguladığımız için e, ortadaki ampul patlasa dahi veya birinci ampul patlasa dahi e, diğer ampuller yanmaya devam edecektir. Şimdi arkadaşlar seri devreye geçelim ve bir de onun deneyini yapalım, gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi seri bağlantı yapacağız. Seri bağlantı yaparken de yine birinci duyumuzun nötrüne şöyle ana nötrümüzden bir kablo atalım. Birinci duyumuzun fazına bir kablo bağlayıp ikinci duyumuzun nötr kısmına gireceğiz. Ve ikinci duyumuzun faz kısmından çıkıp arkadaşlar üçüncü duyumuzun nötrüne giriş yapacağız. Ve son olarak da üçüncü duyumuzun fazından çıkışımızı yaparak ana fazımıza bağlantı yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi paralel bağlantıdan oldukça farklı bir bağlantı gerçekleşti. Şimdi devreyi takip edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devreyi takip edelim. Ana fazımızdan gelen kablo birinci lambamızın içinden devresini tamamlaması gerekmektedir. Ve bu birinci dirençtir arkadaşlar. Yani bu enerji çekmeye başladığında, ampul yanmaya başladığında bir direnç sergileyecektir. Ve bu direnç bu devreye yansıyacaktır arkadaşlar. Buradan giren faz akımı nötründen çıkarak Diğer ampulün faz, dev, faz bacağına girdiğinde yine buradan devresini tamamlayarak nötründen çıkıp diğer ampulümüzün fazına gelerek yine buradan devresini tamamlayıp nötr hattımıza ulaşacak arkadaşlar. Şimdi yaktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi ne kadar cılız ve zayıf olduğunu göreceksiniz. üç adet yüz watt ampulün birbirine seri bağlantı yaptığımızda evet arkadaşlar bu şekilde bir aydınlatma sergileyeceğini görmüş oldunuz. Burada bu ampullerin bu kadar cılız yanmasının sebebi tamamen dirençtir arkadaşlar ve akımla alakalıdır. Burada uygulamış olduğumuz iki yüz yirmi volt paralel bağladığımızda tek tek ayrı ayrı iki yüz yirmi volt uygulamış olduğumuz ampullerde güzel ışık sergilemişti. Ama şimdi iki yüz yirmi voltumuzu verdiğimizde bir tarafından faz, diğer tarafından nötr verdiğimizde arkadaşlar hepsi çalışması için, devreyi tamamlaması için bu devre arasında epey bir direnç göstermektedir. Bu yüzden akımı bölmektedir arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi ışık şiddeti çok zayıf ve hatta yanmıyormuş gibi diyebiliriz. Bu şekilde bir aydınlatma sergileyecektir. Tekrar edelim arkadaşlar. Paralel bağlantıya göre az parlak yanar, çok az parlak yanar. Çünkü direnç artmıştır. Çok aşırı direnç göstermektedir ve akım ters orantılı olduğu için akım da azalmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paralel devrede bağladığımızda iki yüz yirmi volt yani şebeke voltajımızı tek tek ampullere uyguladığımızda ampullerin gerçek özdeş değerini yani ışığını alabiliyorduk. Ama burada görmüş olduğunuz gibi seri bağlantıda gerilim de ampullere tek tek bölündüğü için üç ampulün çekmiş olduğu gerilim şebeke gerilimine eşittir arkadaşlar. Seri bağlantıda gerilim kollara ayrılır. Yani her bir ampule direncine göre gerilim uygulanır. Şu anda üç ampulümüz de yüz watt olduğu için ve eşit değerde direnç çektiği için görmüş olduğunuz gibi ışık şiddeti de aynıdır arkadaşlar. Eğer direnci büyük olan bir ampul olursa arkadaşlar gerilim de ona büyük uygulanır ve diğerleri daha kısık yanmaya başlar. Bu devredeki toplam direnci bulmak için üçünün direncini topladığımızda çekmiş olduğu, göstermiş olduğu direnci bulabiliriz. Ve en önemli husus arkadaşlar, ampullerimizden bir tanesini Patladığı zaman görmüş olduğunuz gibi hiçbiri yanmayacaktır arkadaşlar. Çünkü anlatmış olduğumuz gibi faz devresini tamamlayamamıştır. Bu ampul patlak olduğu için üzerinden akım geçememiş ve nötre ulaşamamıştır. Ampulün de çalışması için faz ve nötr ihtiyacı olduğundan dolayı fazımız var, yalnız nötre ulaşamadığımız için bütün devre e, enerjisiz kalmıştır. Bu yüzden ampullerden bir tanesi dahi yandığı vakit veya patladığı vakit devremiz kesilecektir. Evet arkadaşlar, şu ampulümüzü gevşettiğimizde yine aynı problemi yaşayacağız. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Projelerinizde, derslerinizde ve ödevlerinizde e, inşallah sizlere yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Unutmuş olduğum e, yerler olabilir. Bunları da yorumlarda sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve videolarımızın altına yorum yaparak soru sorabilirsiniz. Bu sayede bana destek olmuş olursunuz ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.